Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'in yeni güncellemesi var. Gördüğünüz gibi böyle bölümler var. Ben şu an tek kişiyim. Evet, teke karşı tek. Ben şu an şuralara bir yere atlarım arkadaşlar. Şuraya atlayayım. Arkadaşlar, bu oyun her yerde yüklenir. Bilgisayarda falan da yüklenebilir. Ben şu an yüklüyorum. Bilgisayarda yükleniyor. Atladım. Arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. İstiyorsanız siz de yükleyebilirsiniz. Tabi istiyorsanız, ben bilmiyorum. Canınız isterse. Ben bilmem. Bence güzel bir oyun. Siz de oynarsınız. Açıklama kısmına ekliyorum oyunu. Şu evlerin birisine girelim. Şuna girelim. Arkadaşlar, güzel oluyor bakın. Phew, tabii. Güzel bir ev değil. Herkes bu karlı yere geliyor biliyorsunuz ki. Herkes bu karlı yeri çok sever. Tabii ben severim. Hiç gitmedim, artık bir kere gidiyorum. Gittim. Tamam. Hemen gelişiyoruz şu an. Gördüğüm kadar. Sandık var. Arkadaşlar, sandık var. Sandık buldum. Nasıl yok? Arkadaşlar, burası nereye? Gidebiliyorsanız bana söyleyin. Gelin bakalım. Şöyle gidelim. Ölmeden tabii. Ölürsek çok. Ben bugün Ruslar'la beraber oynamıştım. Ama kazanmıştık. Birinci olmuştuk. Ruslar yok şu an. Babamın telefonu bu da. Bakalım nereye gidecek? Arkadaşlar, ev buldunuz mu? Ben göremedim. Aha, bakın orada ev var. Teşekkür ederim gösterdiğiniz için. Bir de kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkes bana kalp falan, ay yanlış söyledim arkadaşlar. Herkes bana yorum falan atarlarsa ben de onlara güzel bir kalp atarım. Arkadaşlar, hep aynı şeyler. Abi arkadaşlar nerede? Adam nerede? Adam nerede? Ölmemez. Arkadaşlar, bakın bir kişi öldürdüm. Lootuna lootluyorum şu an arkadaşlar. Bakalım mermisini dolduralım. Arkadaşlar, ben buradan gidiyorum. Başka yere gideceğim. Gidelim hatta şimdi de.
Ben şu silahı alayım. Silahtan iyi vururuz. Aa! Ya alamıyor ya. Alır. Çok iyi olurdu değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ay yok. Bunu alalım. Arkadaşlar giriyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3, girdim. Tamam, kimse yok. Tamam, hadi gidelim. Gidelim bu karlı bölgeden. Yalnız bakın oralarda da var. Şuraya gidelim. Bak şurası da güzel. Arkadaşlar orası da güzel. Bir araba bulursak arabayla hemen gidebiliriz. Ama araba hiçbir yerde yok. Bir bakayım. Bakayım. Hiçbir yerde araba yok. Arkadaşlar.
I need consumables.
Arkadaşlar kimse yok. Ha, şu an birisine baktım var mı diye. Abi varmış arkadaşlar, kaçın. Kaçın arkadaşlar. Hayatınızı kurtarın. Ya sizinle birlikte oynayabiliriz bana istek atıyorsanız. Sizinle birlikte oynayabiliriz. Tabi istiyorsanız. Açıklama kısmından bulabilirsiniz benim kanallarımı. Şu an bu benim ilk kanalım. Çok ilk. İlklerin ilki. <laughs> Neyse dalga geçmeye gerek yok. Arkadaşlar oraya gidiyorum. Orası çok güzel. Araba da hızlıymış bakın. Şurada benzin bitmez arkadaşlar. Adam bunu kullandığına göre. Ay arkadaşlar canım gitti. Nasıl da adamın arabasını çaldım. Aha da geldik arkadaşlar bakın. İşte bura dediğim yer. Bura çok güzel ya. Atladım. Niye atladım? Şimdi kitimizi diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok iyi bir yer diye. İyi ki gelmişim. Bunun mermisine. Yok, bunun mermisine koymamışız. Tamam. Ama ben şununla vurmak istiyorum. Bununla vurmak çok güzel. Çatı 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 diye vuruyor. Arkadaşlar ne evde var mı? Burada. Niye böyle yapıyorum diyorsun? Su içtim de. Bir de çikolata yedim ondan. Siz bu kadar fazla çikolata yemeyin. Ben yedim de. İnşallah bir şey olmaz. Dişlerim çürümez. Dişlerime bakacağım videodan sonra. Video bittiğinde.
Ha! İşaret fişeği, işaret aldım. Arkadaşlar öleceğiz. Arabaya koş. Arabaya koşmam lazım. Şeyden çıkmam lazım. Alanı gezmem lazım. Alanı gezmek ne? Arkadaşlar arabaya koşuyorum. Nerede araba? Araba yok. Ay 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 ay. Arkadaşlar benim de ölmemem lazım. Ölürsem siz de ben küsersiniz kesin. Ben de ölmek istemiyorum. Arkadaşlar çok zor bunu oynamak, araba sürmek. Yalnız ben de bilgisayarımda oynayacağım. Bilgisayarımda da yükleli. Yüklüyorum. Dedim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Drop, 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 drop. Drop'un şeyini gördüm. Drop, drop var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın drop var. Arkadaşlar çok güzel değil mi drop? Ona gitmem lazım. Hemen. Ay. Ah! Çarptım, çarptım. Hem de ağzımı burnumu çarptım. Nerede arkadaşlar drop? Görebiliyor musunuz? Ben göremedim. Aa, buldum, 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 buldum. Allah. Hayır arkadaşlar ya, öldüm. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Baba, videoyu kapatır mısın? Bir de öldüm. Drop'a gidiyordum. Drop'ta birisi var.